Felis'in Aynası'ndan merhabalar. 17 Temmuz tarihinde gerçekleşen ay düğümlerinin Boğa Akrep aksından Koç Terazi aksına geçişinden bahsedeceğim bu videoda. Geçtiğimiz 1,5 yıllık süreçte Boğa ve Akrep burçlarının haritamızda bulundukları ev yerleşimleri ve konuları üzerinden deneyimler ve sınavlar yaşamıştık. 17 Temmuz tarihinden başlayarak 12 Ocak 2025 tarihine kadar sürecek geçişte ise Koç ve Terazi burçlarının haritamızda yerleşim gösterdiği ev konuları üzerinden deneyimler yaşayacağız. Bildiğiniz gibi ay tutulmaları ve güneş tutulmaları yaşamımızda önemli dönemlerin açıldığı süreçlerle eş zamanlıdır ve daima ay düğümlerinin bulunduğu burçlarda gerçekleşirler. Ay düğümleri değişirken hayatımızdaki majör konu ve olayların da seyri, akışı ve teması değişir. Bir anlamda sınav devam ediyor, sınav soruları değişiyor gibi düşünebiliriz. Zamanın ruhunu ne kadar iyi kavrarsak bizi bekleyen olay ve durumları en yüksek faydamız olacak şekilde yaşayabiliriz. Bu sürecin bir benzerini yaklaşık 18 yıl önce 16 Aralık 2004 ile 21 Haziran 2006 arasında yaşadık. O dönemdeki gündemlerimize, yaşadıklarımıza bakarak süreç hakkında bireysel ipuçları yakalayabiliriz. Süreci iyi anlamada ay düğümlerinin değişim gösterdiği anın astrolojik açıları da oldukça önemli. Anın ruhunu daha iyi anlamak için bir önceki videomuza konu olan Yengeç Burcu'nda Plüton etkili yeni ay başlıklı videoyu izleyebilirsiniz. Yavaş yavaş konuya geçerken kanalıma abone olduğunuz ve beğeni yapmayı unutmadığınız için de çok teşekkür ettiğimi belirtmek isterim. Gelelim ay düğümlerine. Ay düğümleri yani güney ay düğümü ve kuzey ay düğümü gök cisimleri değillerdir. Daha ziyade doğduğumuz andaki güneş, ay ve dünya arasındaki ilişkiyi dikkate alarak hesaplanan noktalardır. Her birimizin doğum haritasında bir başka deyişle doğduğu andaki gökyüzü fotoğrafında farklı akslarda yerleşirler ve daima karşı karşıya konumlanırlar. Videoya ay düğümlerinizi bulabileceğiniz tablolar da ekledim. Oradan kendi doğum tarihinize göre ay düğümlerinizin tespitini yapabilirsiniz. Bir örneği hatta beraber yapabiliriz. Soldaki tabloda ilk satırda 12 Eylül 1939, ikinci kutucukta 24 Mayıs 1941 tarihini göreceksiniz. Bu zaman aralığında doğan kişilerin kuzey ay düğümü hemen satırı takip ettiğimizde teraziyken güney ay düğümünün koç olduğunu görüyoruz. Burada sütun başlığında North Node olarak geçen nokta kuzey ay düğümünü temsil ediyor. South Node olarak geçen ifade de güney ay düğümü. Siz de buna göre tablodan tespit edebilirsiniz. Güncel etkilere geçmeden önce ay düğümleri ne anlama gelir? Biraz bunun üzerinde duracağım. Böylece düğümlerle ilgili doğru bilinen yanlışların da üzerinden geçebiliriz.
Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü noktalarının ardındaki teori, hepimizin bu dünyaya karakterimizin çok gelişmiş ve nispeten az gelişmiş bazı yönleriyle geldiğimizi öne sürer. Güney düğüm aşırı gelişmiş karakter özelliklerimizi bir anlamda mizacımızda hali hazırda olan, yatkın olduğumuz, alışkın olduğumuz ve olası bir durumda kolayca çekildiğimiz arketipi ifade ediyor. Ancak kendimizi güvende hissetmek için sürekli bu özelliklere sığınırsak gelişimimizi ve ilerlememizi de baltalayabilir aynı zamanda. Kuzey düğüm ise iç dengeyi bulmak için geliştirmemiz gereken nitelikleri aslında ifade ediyor. Yaşarken edindiğimiz her bir tecrübenin bizi değiştirmesini ve geliştirmesini bekliyoruz. Bu güney ay düğümünden kuzey ay düğümüne olan yolculuğumuzu anlatıyor. Ancak bu yolculukta güney ay düğümünde nitelenen özelliklerimizi tümüyle bir kenara bırakıp kuzey ay düğümü özelliklerini yansıtmak değil, her ikisini harmanlayarak bir balans içerisinde yaşamamız, kendimizi gerçekleştirmemiz de oldukça önemli. Örneğin güney ay düğümü yay olan bir kişi doğuştan felsefi bilgiye, derin düşünmeye ve ifadeye yatkınken kuzey ay düğümü ikizlere olan yolculuğunda derin düşünmeyi tamamen bir kenara bırakarak daha gündelik pratik bilgiyle ilerlemesini bekleyemeyiz. Yapması gereken yaydan gelen yüksek bilgiyi ikizlerin bilgi paylaşımına olan yatkınlığıyla birleştirmek. Diğer bir örnek de güney ay düğümü akrep olan bir kişi derinlemesine şüphe, daha çok manevi hazlara odaklı ve tüketim eğilimine sahipken yapması gereken kuzey ay düğümü olan boğanın güven duygusunu da benimseyebilmek, maddi hazların da farkına varabilmek ve birikim yapmayı öğrenmek olacaktır. Ay düğümleri bir bakıma kişisel karmik dengesizlik halidir. Mutlu olmak ve doyuma ulaşmak için yaşam boyunca bu terazinin kefelerinin eşitlenmesinden sorumluyuz. Bu yolculuğu basit bir örnekle açıklarsak, dilini bilmediğimiz bir ülkeye seyahat gibi düşünebilirsiniz. Yeni bir dili, kültürü tanımak gibi ve yeni bir dili öğrendiğimizde aslında ana dilimizi unutmuyoruz. Onu da kullanmaya devam ediyoruz. Her iki dile de hakim olmak bakış açımızı genişletir, yorumlama kabiliyetimizi artırır, sınırlarımızı genişletir, esnetir ve yaşamımızı kolaylaştırır. Ay düğümleri de bu şekilde çalışıyor. Güney düğümümüzün niteliklerini gereğinden fazla uygularsak, bu alana çok çekilirsek kişisel olarak başarılı hissetmekte zorlanabiliriz. Kısmen bazı saplantılarımızdan, korkularımızdan kurtulmanın, potansiyelimizi açığa çıkarmanın tek yolu karşıt burcun nitelikleri, yani kuzey düğüm konumunu üzerinde çalışmaktan geçer. Meydan okuma ve büyüme noktasını temsil eden Kuzey Ay düğümü, yerleştiği burç ve ev tarafından temsil edilen alanlarda 30 yaşına değin biraz garip ve belirsiz hissettirebilir. Bir yetişkin psikolojisine, zihnine ve yaşantısına sahip olana kadar bu konular üzerinden sınavlar yaşarız. Direnç gösterirsek kendini tekrar eden durumlara çekilebilir ve umutsuzluk geliştirebiliriz.
Güney ay düğümüne kaçabiliriz ama saklanamayız. Öyle ya da böyle kuzey ay düğümü noktamızı çalıştırmamızı gerektiren ve dozunu arttıran zorluklarla karşılaşabiliriz. 17 Temmuz 2023 tarihinde Kuzey düğüm Koç'ta, Güney düğümümüz Terazi'de yerleşmiş olacak. Kolektif olarak terazi enerjisinden Koç enerjisine yavaş yavaş geçerek her ikisini dengeli şekilde yönetmeyi öğreneceğiz. Tabii en aydınlık halleriyle. Arketiplerin gölge yanlarına düşmeden ateş elementinin çocuğu Koç arketipi Marsiyen, eyleme geçen, canlı, bireysel, girişken, gözü pek, kendi yolunu çizen, memnun etmek yerine ben ne istiyorum diyebilen, meydan okuyan, sportif, cesurca talep eden, tez canlı, pes etmeyen, deneyen, sınırlarını koruyan, savaşçı, yapıcı ben merkezcil bir duruş sergiler. Koçun gölge yanına baktığımızda ise abartılı davranışlar, tartışmacı, kavgacı kişilik, aşırı cüretkarlık, başkalarının sınırlarını ihlal eden, fazla çocuk ruhlu, hemen şimdi olsun isteyen, empatiden yoksun, inatçı, aceleci, yakıp yıkan, kahramanlık gösterileri yapan, başlattığının devamını getiremeyen, egosantrik, uzlaşı yoksunu bir doğa verebilir. Hava elementinin çocuğu terazi arketipinde ise eyleme geçmeden önce düşünen, birlik enerjisine inanan, diplomatik, uzlaşı dilini bilen, uyumlu, adalet duygusu gelişmiş, sağduyulu, empatik, ilişkilerde uyumu gözeten, partnerinin ortağının ihtiyaçlarını gözeten, barışçıl, sanatsal, estetik duygusu gelişmiş, karşılıklı sevgi ve saygıyı önemseyen, orta yolu bulabilen, ilişkilerde başarılı, güçlü iletişim becerilerine sahip, dengeli bir duruş sergilediğini görüyoruz. Terazinin gölge yanına baktığımızda ise kişisel görüşlerini ortaya koyamayan, karşısındaki kişiye göre davranış değiştiren, nabza şerbet veren, tartışma çıkmaması için kendinden taviz veren, bir başkasının merkezinde hayatını şekillendiren, sürekli ilgi bekleyen, mutluluk getirmese de körü körüne ilişki içerisinde kalmak isteyen, bireyselleşememiş, sınırlarını koruyamayan, doğallıktan uzak, yalnız kalamayan, adil olmak uğruna kendine karşı adaletsizlik yapan, birliktelik içerisinde olmayı en büyük ideali haline getiren, evlilik ve ilişkiler üzerine takıntılı, eksik hissettiren bir doğa verebilir. Zamanın ruhunda kolektif olarak Koç Terazi aksı yolculuğumuzda ilişkilerden ziyade bireysel hedeflerimiz ön planda olacak. Kendimizi sevmeyi, yapıcı şekilde önce ben demeyi öğreneceğiz. Burcumuza özel şekliyle ilgili şekilde ilgili ev konularında korkmadan liderlik etme özelliğimiz aktive olacak. Daha hareketli, daha tez canlı, düşünüp konuşmaktan çok yapmayı önceleyen bir duruş sergileyeceğiz. İçgüdülerimize güvenmeyi öğreneceğiz.
Kararlılıkla hedeflerimize doğru ilerleyebileceğiz. Koşulsuz şartsız bir barıştan ziyade haklarımızı koruyabilmek için mücadele etmeyi, hayır diyebilmeyi tecrübe edeceğiz. Başkası ne düşünür kalıbını kırarak ben ne düşünüyorum fikrine odaklanacağız. İlişkilerde sürekli ilgi bekleyen kişileri itici bulacağız. Rengini belli etmeyen kişilere karşı mesafeli olacağız. Dengeyi gözetirken dik durmayı da bileceğiz. Arabulucu davranışlar, söylemler samimiyetsiz gelebilecek bu dönemde. Adalet için gerekirse savaşırım diyebileceğiz. Şıklık, imaj ya da görüntüye aşırı önem veren kişileri biraz yapay bulabileceğiz bu dönemde. Net konuşacağız ya da tamamen susacağız. Kararsız kalmayacağız. Barışa giden yolun savaştan geçtiği fikriyle hareket edeceğimiz bir dönem olacak. Ancak ay düğümlerinin vurguladığı konularda eğer farkındalığımız düşük kalırsa, olaylardan ders çıkarmadan bildiğimiz gibi yapma konusunda direnirsek terazinin ve koçun gölge yanlarını da çalıştırabiliriz. Az önce zaten sıralamıştım uzun uzun. Sorunlar karşısında susup bir anda öfke patlamaları yaşamak, iğneleyici konuşmak, ima ederek huzursuzluk ve belirsizlik yaratmak, kaçak savaşmak, dengeyi bulayım derken ilişkileri büsbütün bozmak, ilgi beklerken partneri tümüyle soğutmak, düşünüp taşınmaktan eyleme geçememek bir türlü, adaletsizlik karşısında edilgen kalıp sabrın taştığı noktada tamamen gemileri yakmak, ortaklıkların, evliliklerin, birlikteliklerin davranışlardaki dengesizlik sonucu bitmesiyle de karşılaşabiliyoruz bu dönemde. Diğer yandan herkesle iyi geçinmeye çalışırken duruş sergileyememek, sıradanlaşmak, fazla idareci ya da aksine çok tartışmacı yönlerin sivrilmesi, kişiliğin saygı görmemesi, pasif agresif mücadelenin hayal kırıklığına dönüşmesi, bitirme cesareti gösterilmeyen ilişkilerin ciddi zarar vermesi, yalnız kalma korkusu nedeniyle birbirine bağımlı hale gelmek ya da aksine aşırı başına buyruk olmak, hakkını koruyamamak veya her konuda hak iddia etmek, sınırları aşmak, kişisel alanı işgal etmek, iyi insan olarak görülmenin rahatlığını tercih ettiği için bağımsız istekleri ifade etmekten ve kendini öne sürmekten korkmak gibi tutumlar içerisine girebilir veya bu şekilde davranan kişiler gündemimizde olabilir. Gölge yanlarıyla anlatıma biraz daha ağırlık verdim ki çünkü ne yapmayacağımızı bilirsek ne yapacağımız konusunda netleşmek daha kolay olacak. Yaşı yeten takipçilerimiz 18 yıl önce neler başardığını, hangi dönüm noktalarını yaşadığını, hangi konularda hata yaptığını, ne gibi adımlar attığını geçmişe dönük olarak değerlendirirse zamanın ruhunu daha iyi kavrayabilir. 18 yıl önce Türkiye'de ve dünyada neler olmuş bir de istatistiki olarak da bir fikrimiz olması açısından bu konuya da değineceğim. Çünkü astroloji geçmişi iyi okuyabilirsek geleceğin olasılıklarını daha iyi öğrenebileceğimiz istatistiksel bilgiye dayanan bir alan. Şimdi ay düğümlerinin Koç terazi aksında olduğu 2004 Aralık ve 2006 Haziran sürecinde Türkiye'de ve dünyada neler olmuş bir bakalım.
Türk lirasından 6-0 atılmış ve yeni Türk lirası tedavüle girmiş. Bu dönemde de ekonomik olarak benzer kararlar alınabilir. Diğer yandan yeni Türk Ceza Kanunu yürürlüğe girmiş. O dönemde Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na ilk kadın başkan Tülay Tuğcu seçilmiş. Halihazırda terazi Koç aksında hukukla ilintili terazinin Venüsyen dişil enerjisini ve Koç'un Marsyen ilkleri getiren etkisini görüyoruz burada. İlk İstanbul Park Grand Prix'si yapılmış. Koç'un sportif Marsyen enerjisini görüyoruz burada. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik süreci başlamış. Müzakere başlatmakla da oldukça ilişkili Koç terazi bağlantısı. Avrupa ve Türkiye'de ilk kuş gribi vakasında gerçekleşmiş, ölüm gerçekleşmiş ilk kez. Ve Koç'un Marsyen enerjisi ateşli hastalıklarla da karakterize. Umarım şu anki döngüde bu tarz salgınlar yaşamayız. Yine o dönemde avukat Alparslan Arslan tarafından Danıştay binasına silahlı saldırı düzenlenmiş. Danıştay üyesi Hakim Yücel Özbilgin hayatını kaybetmiş. Hukukçularla bağlantılı olan terazi ve ateşli silahlarla ilişkili Koç etkisini bakın burada gölge yanıyla görüyoruz bu olayda. Az önce uzun uzun sıraladığım, hani aydınlık yönünü çalıştırırsak ne olur, karanlık yönünü çalıştırırsak ne olur? Bu olabilecek en karanlık yönlerinden biri bir örnek olarak karşımıza geliyor. Diğer yandan o dönemde Bülent Ecevit beyin kanaması geçirmiş. 171 gün komada kaldıktan sonra GATA'da hayatını kaybetmiş. Koç baş bölgesi ve kanamalarla bağlantılı, aynı zamanda da önemli liderleri de işaret eder. Yine bu dönemde önemli liderlerle ilgili majör olaylar karşımıza gelebilir. Yazar Orhan Pamuk Nobel Edebiyat Ödülünü almış. Sanatsal terazinin Koç'tan gelen ilkleri yaşatma deneyimine de bir örnek. 9.1 ve 9.3 büyüklüğünde Hint Okyanusu depremi ve tsunamisi gerçekleşmiş. 200 binden fazla kişi hayatını kaybetmiş. Diğer yandan bilim insanları cüce gezegen Eris'i keşfetmişler. George Bush Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olarak ikinci bir dönem daha göreve başlamış. Kuzey Kore önce Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı nükleer silaha sahip olduğunu duyurmuş. Sonrasında ise yardım ve işbirliği karşısında üretimi durdurmayı kabul etmiş. Burada yine Koç ve terazide tehdit ve müzakereyi görüyoruz. Kyoto Protokolü resmi olarak yürürlüğe girmiş. Papa 2. John Paul ölmüş. YouTube'da Me at the Zoo adıyla ilk video yüklenmiş. Suriye son askeri garnizonunu Lübnan'dan geri çekerek 29 yıllık askeri işgaline son vermiş. Diğer yandan bu yine Marsyen enerjileri anlatıyor bizim için. Hani teraziyle bağlantısını anlamanız açısından. Saddam Hüseyin'in davası başlamış. Önemli yargılanmaların başlaması açısından önemli. Merkel Almanya'nın ilk kadın şansölyesi olarak göreve başlamış.
Diğer yandan Liberya genel seçimlerini Ellen Johnson kazanarak Afrika'daki demokratik olarak seçilmiş ilk kadın devlet başkanı olmuş, kadın liderlerle ilgili ilklerin ortaya çıkışını bize işaret ediyor. Fransa'da cerrahlar ilk insan yüzü naklini gerçekleştirmiş. Koç, Marsyen etkisini terazinin Venüsyen bağlantısıyla birlikte estetiğin de işin içinde olduğu cerrahi müdahaleleri de anlatır. Bu konudaki ilkleri de. Rusya fiyat anlaşmazlığı nedeniyle Ukrayna'ya doğalgaz gaz sevkiyatını kesmiş. NASA Plüton'a ilk uzay görevi başlatmış. Karadağ, Sırbistan, Karadağ'dan bağımsızlığını ilan ederek iki devlet arasındaki 88 yıllık bir birliği sona erdirmiş. Birlikteliklerin sona ermesi yine bu dönemde söz konusu olabilir. Burçlarınıza özel bir video hazırlayacağım sizler için. Genel bilgiler, zamanı ruhunu kavramanız açısından bu videoyu hazırlamıştım. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.